Arkadaşlar şu an çevre yoluna çıktık. Yine P C X ile. Ee, burada görebileceğimiz top speed denemelerini yapacağız. İleride hafif bir eğim var.
İki ekranda da göstereceğiz ikisini de.
Size ikisinde de ekranı çekeceğiz. Daha sonra yorumlayacağız. Ee, şu an şunu da bilmenizi istiyoruz. Her iki motosiklet de tamamen orijinal halde. Yani baga, kayış vesaire hiçbir şey e, oynanmamış. Sadece P C X'te bir top case var. Ve aynı zamanda Novax'ta da top case var. Diğer her şey e, tamamen orijinal halde. Baga, kayış vesaire her şey orijinal stok haldeki hali. Herhangi bir oynama yok. Şimdi yine üç diye sayınca başlayacağız. Arkadan gelenler var. Onları daha az bir bekleyelim. Hazır mısın hocam?
Hazırım. Top speed'i görünce durdurabiliriz.
Evet, top speed'i görünce durdurabiliriz. bir, iki, üç.